7348 miydi?
7342. Ata binsem atın Wolf'ü ile 7800'ü bulur. Geliyorum, geliyorum.
Direkt çok iyi kalkan.
Geldim.
Aldım kürünle. Döner soldan mage'lere git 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 dön en öndeki ister DB'li.
Geldi bizim mageler yandan.
Oyna mage'ler oyna Torment'li üstün. 10 kaldırdım sana. Çıkma. Aldım sana bir daha tek. Kür Nova geldi. Partiyon bastım, çok uzaksın. Bir adım geri at. 10k gitmedi. 1920 tutuyorum. Kes tuttuğunu kes. Tuttuğunu kes. Tuttuğunu kes. Bir daha Torment'li. Koş soldan çok ezikten <laughs> aldım partiyon K. Yeter tara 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 attım sana bir daha tekli. Arkandan gelen Eko Keko'su var. DB attım ona bir tur.
Görsem.
10k Prikaus'ta aldım ben sana bir tekli.
Heh.
Ah.
Hadi be.
Diktim senin. Diktim. Yok be, öldürürüz öldürürüz öldürürüz.
Dik dik.
Birileri daha geliyor.
Dikme. Geldim.
Torment'li bura. Just let me DB de attım ona da. Para geç. Mermi misin, makine misin, mami misin? Mübarek. Eko malisli. Meşler mi lan? Sağda boya var lan, tipe bak. Torment uzattım ama hel gelmeyecek.
Hadi lan.
Geldi. Attım bir daha. Tek gününü attım. Okçu okçu DB'li tek at. Gönder. O mage ver bir tane daha. Torment geliyor hazır. Torment'le. Lighting kes diyorsan Ümit Cuntar parti başkanı. Basic Priest. Tipe bak. Tuttu lan tek. <laughs> Priest'lere vuruyorum. O tek.
Tek yedi lan. <laughs>
<laughs> Mage buraya gitti ya.
Gördüm.
Sana tek dön. Gel yürü direkt, belki toplanmadan vururuz.
Geldim. Bir tor bir tor.
Wonder DB atmadım, canı çok azmış. Uzattım bir torment. Solda Atlas Stranger canı çok az. Vur bir tane. Malisli.
Gördüm.
Az şey de kes, yumruklu Gio DB'li. Kaçtıysa bırak.
Ya hangisini keseyim <laughs> şaşırdım.
Ya çok ezik.
Bir adam ölmeden <laughs> tamam da bir adam ölmeden öbürüne isim veriyorsun. <laughs>
<laughs> Gel hemen sağdan.
Yok, canları yarıda kalıyor bu sefer.
Upside bastım da. Attım sana tek tükür.
Ha, happy midir? Happy midir? Ha, geldi bir topi.
En sağda The Wolf'i yedi. Arkandan Wolf atan Asas.
Gördüm.
Torment yedi. Şu Mage de yedi Torment ya. Gidebiliyor musun? Mage Super Tor. Aldım ben bir partyonka. Bana geldiler, ben öldüm galiba.
Şu The Power'ı bir yiyeyim. Bir kıtlayayım şunu. Hop.
Hadi bir yonka. Çıktım mı işlerinden?
Çıkamadı.
Yok.
At.
İç içe mi girdiler? Göremiyorum. Eko at. Aldım sana tek yonka.
4 kişi öldü lan.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Vallahi gül.
Aa, 5. de gitti.
Gel ben de gel.
Fena oturdu ha. Dur bakayım ne vurmuşuz lan.
Bak görüyor musun beni? Deskent var mı?
Bende evet tamam.
Seri seri seri. At koş at koş at koş at koş. İleri bir daha tormentli. Seçtiysen vur. <laughs> Aldım sana tek 10K. Aldım tekli kürünü.
Özgür öldü. <laughs>
Aldım parti 10K. Kafalarına vuruyorlar bak. En dışarıdaki Witching süperli.
Lan!
Sıkıntı yok, ölmezsin.
Good.
Aztek patladı. Atmadım 10K. Attım kürünü. Aldım şimdi 10K. Ru'yu tuttum ben en soldaki meş işaretli DB'li. Lan bırak Priest'i. Tormentli kes. Bak komutçu geldi. Gel işaretle. İşaretliye gel. Gel gel. Deskent at, sadece buna vur. Sadece buna vur. Sadece buna vur. Çıktım ben işlerinden. Çıktım çıktım. Bastım parti 10K. Diğer Priest ölmesin. <clears throat> Onu kesemezsen öleceğim. Süper yedim. Kesemedin, öleceğiz. <laughs> Öldük. Şey de çok iyi tuttu da terse kaçtım ya. Bir şey kalsın. Hadi lan. <laughs>
Lan parti. <laughs> Bir el at lan, nereye gidiyor?
Dur dur bak, öldüm ben, öldüm.
Dur dur attı mı? Ulan atar diye yanına gittim, atmadı. <laughs> Ya Allah'ım. Bir dakika hadi bir kurtuluş çabası.
Bir öldüm.
<laughs> Kurtuldum herhalde, dur. Aynen kurtuldum. Freak House'un bak Freak House'un yanına gittim ki hel atar, tohum atarız. Ya atmadı ya atamadı.
Almış mı atakaları yoksa aynı mı?
<laughs>
Yattım, geberdim.
Aynen. PvP.
PvP'yi tutun abi.
Hazır.
Şimdi Malis'i düştü. Bak çıkardı şeyi.
Tek.
Attım bir torment içeriye.
Tek.
Yapmadım lan.
Etiket tutun.
Etiketi vur. Devam et etikete. Bir anda zero dönüyorsun bak aynı anda. Süperli, Malisli. Aynı anda vur. Devam ediyorsun. PvP, Malisli PvP. Bir içerisi. Jack yazmış arkada. Mami dönsene Jack'e bir anda. Parazitli.
Vay anasını güzel kap.
Hemen Jack'i tut bak. Jack, Jack, Jack. Birle. Ulan onu da mı topladı?
Çekti.
Bırak onu. Büyümüşü tut. Etiketi vur Malis'te. Vur etikete. Bırakma etiketi. Devam et.
Eyvallah.
Sadece atarı keseceğiz bak. Bir PvP bir etiketi. Bir PvP bir etiket. Yürü PvP. Parazitli Malis'te. Vur PvP'ye. Bu sefer tekli Onkan geldi. Uza biraz.
Ölmüyor amına koydumun çocuğu.
Ölecek ölecek. Etiket nerede? Tut etiketi şimdi. Aynı anda.
Hazır.
Parazitli.
Çekti.
Gittiği yerde. Gittiği yerde Malis'te. Mami tekli Onkan'ı aldım.
Abi kör yedik.
Tuttu içerisi. İçeride kalmıyor asaslar.
Tamam. PvP'deyim.
Hemen Jack'i tut. Bırak bırak. Jack'i tut bir tur. Tut Jack'i.
Hazır.
Parazitli.
Kırık.
Malis'te.
Uf.
Mami tekli Onkan geldi. Hemen zero tutuyorsun. Birledim bak. Zero. Süperli.
Tutundu.
Malis'te. Aynı anda vur. Attım bir torment arkanıza. Devam et etikete. Bırakma etiketi. PP dönüyorsun ondan sonra arkada. Bir SC basacağım. Bekle. Devam et.
Lip açtım.
Devam et, devam et, devam et. Bak. Etiketi tutacaksınız ama asıl hedefimiz şey. PP Maestro. Sadece bir iki skill orana.
Birlemeyi PP'de bırakacağım ona göre. Hadi kaçma lan. Vurun etikete. Malisi düştü. PP'yi bekleyin bak açacak şimdi şeyi. Labını çıkaracak o illaki. Çıkardığı gibi. Şimdi dön vur.
Çıkardı. Kırık.
Rahat oyna. Tara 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 tara. Birliğe doğru koşacaksın şimdi. Aldım yonda. Devam et. İçin dus dus Malisi vur birliğe vur. Öner çık. Tekle Ahmet'e atıyorum. Attım bir tur tekle Ahmet'e. Bahseden Dark Türk Malisi vur vur birliğe vur. Vur. Kırdım bir atak. Kırdım bir atak. Mehmet abi Toraç. Aldım yonka abi. Toraç Toraç Toraç. İkinci torun bende. Tor. Vur Z'den. Vur Z'den. Üstündeki LC macun. Kes şunu DB'li vur. Vur birliğe vur. Vur devam et. Vur devam et. En sağına kıvrıldım bir tur Mami desin bende FFF var. En sağına at des kankam gel. En sağdan gel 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 devam et. Gel tor bastım. Gel at des at des ben yıkıldım. Abi beni geri aldı. Tamam. Tamam tamam topla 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 buraya FFF arar. Tor, vur torlu vur birliğe Mami al. Malisi vur kanka. Ben kürümü atıyorum. Attım Dark Türkiye dönüyorsun üstüne hemen. DB'li vur FFF düştükten sonra vur. DB'li torlu vur. Vur düşecek vur Dark Türkiye vur. Vur devam et. Vur lan birliğe. Şimdi torladım John Wayne'e dön üstüne torlu. Vur devam et. Gel üstüne tor var Malisi vur düşür. Vur devam et FFF bir daha. Vur lan şuna düşmemiş hala. Malisi vur. Devam et yürü sağına. Agderus var. Sık Enes DB'li 80'le. Gecesine git birliğe hazır. Gel Kaptan Gusto gel. Gel Atlas DB'li vur birliğe vur. Öner kesme DB'sini. Aldım Yonka. Salak sadece DB atıyor. Devam et. Ben atak. Hazır değilsin bana at. Witcher var üstüne. Atma. Bekle. Şimdi at DB'li Malisi vur. Vur Witcher'a vur. Vur düşür vur torlu bir daha. Kes üstünü kes. Ön kaldırdım canavarı kes hemen. Kes canavarı. Arkaya kuryasa uzayacaksın. Hazır. Git kuryasa da Öner sapla ona. Malisi git vur. Mami devam et kankam. Tekini atıyorum ben sana. Attım. Hazır dön gel Olive gel piçe gel piçe DB'li. Gel orası çocuğu DB'li. Yat ananı sikerim seni. DB'li ol. Kes. Kes aga kes kes kes. Allah'ın malları ya. Dön aga boğula.